Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay, çok da güzel iki şiş model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 6, 6'nın katları artı 3 ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş kullanacağım. İpim bebe yünlerimizden güzel bir rengimiz sarımız var arkadaşlar. Modelimi anlatabilmek için kısa bir ilmek attım. Lastik örmedim. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Örgümün ters yüzündeyim. Ön yüzden kuracağız modelimizi. İpimi kendi tarafıma alarak ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ön yüzden kuracağım modelimizi. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor. Güzel, kolay, ajurlu, yaz örgülerimize, yazlık örgülerimize yakışacak güzel bir model yapalım beraber arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzden kuralım modelimizde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum, bir doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir ilmeğimi düz doladım. İki arttırmamı yaptım. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir ilmeğim düz, bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kestim. İlmeğimi düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ters yüzünde bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Sırasına gelen ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Örgümüzün ikinci sırasında ördük. Üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm, tek ilmeğe düşürdüm. 1 2 3 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kestim, tek ilmeğe düşürdüm. 1 2 3 4 ilmeğimi arada düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kestim, tek ilmeğe düşürdüm. 1 2 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün 4. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün 5. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kestim, tek ilmeğe düşürdüm. 1 2 3 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kestim, tek ilmeğe düşürdüm. 1 2 3 4 ilmeğim düz. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Soldan sağa doğru kesiyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Son sıramızdayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. 6. sıramızda.
Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim arkadaşlar. Bir modelimizi kurmuş olduk. İkinci modelimizin de kurulumunu yapalım. İpimizden hata çıktı arkadaşlar. Şöyle bir kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci modelimizin kurulumunu yapıyoruz. Bir ilmeğimi şişime ipimi doladım. İki ilmeğimi birlikte kestim. İlmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte kestim. Tek ilmeğim oldu. Bir ilmeğim düz, bir doladım. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir ilmeğim düz, bir doladım. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bir ilmeğim düz, bir doladım. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğim oluyor. Bir ilmeğim düz, bir doladım. İki ilmeğimi birlikte kestim. Bir ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ikinci sırasındayım. Örgümüzün ters yüzünde bir işlem yapmıyorduk arkadaşlar. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğim düz. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum.
1 2 3 4 ilmeğimi arada düz olarak örüyorum. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. 1 2 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün 4. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum örgümüzün ters yüzünde. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldığım ilmeklerimi 1 2 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. 1 2 3 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Arada 1 2 3 4 ilmeğim düz. Bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. 1 1 2 ilmeğimi ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün 6. sırasında örelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Örgümün ön yüzü. İki modelimizin kurulumunu yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz çok kolay, çok da basit bir model. Yazlık örgülerimize çok yakışacak güzel bir model anlatımı yaptım bugün sizlere. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü de göstereyim. Bu rengimle de çok tatlı oldu, çok güzel oldu.
Evet, bu rengime de çok yakıştı. Çok da tatlı oldu. Ters yüzünde göstereyim örgümüzün ajurlu, kolay, çabuk ilerleyen güzel, hoş bir model. 6 sıradan oluşuyor modelimiz. Yazlık örgülerimize çok yakışacak güzel bir model arkadaşlar. Evet, bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerine yakadan başlama bu şekilde duracaktır arkadaşlar. Çok güzel olur. Yeleklerinde, hırkalarında, yetişkin yeleklerinde, ince alize yünlerimizle arkadaşlar, çeyizlik yeleklerimize çok yakışacak güzel, kolay bir model anlatımı yaptım sizlere. Her türlü alanda kullanabileceğimiz güzel, kolay, çabuk ilerleyen, ajurlu, gösterişli güzel bir model. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.